Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında yarın deplasmanda Hesap.com Antalyaspor ile karşı karşıya gelecek. Corendon Airlines Park Antalya Stadında oynanacak maçta ilk düdük saat 20.00'de çalacak. Mücadeleyi hakem Cihan Aydın yönetecek. Süper Lig'de oynadığı 11 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet yaşayan Beşiktaş, haftaya 17 puanla 7. Sırada girdi. Ligde oynadığı son 5 maçta sadece 5 puan toplayan siyah beyazlı futbol takımı, Antalya deplasmanında kazanarak yeniden çıkışa geçmeyi hedefliyor. Son 5 maçın 4'ünde öne geçti. Skoru koruyamadı. Beşiktaş, ligde oynadığı son 5 maçta 4 kez üstünlüğünü koruyamadı ve 10 puan kaybetti. Reklam sırasıyla Galatasaray, Gençler Birliği, Kasımpaşa ve Fenerbahçe maçlarında skor üstünlüğünü eline alan siyah beyazlılar, bu müsabakaların tamamında puan kaybetti. Galatasaray ile Kasımpaşa karşılaşmalarında öne geçmesine rağmen 1-1 beraberliklerle sahadan ayrılan Beşiktaş, Gençler Birliği önünde 1-0 üstün duruma geçip 2-1, Fenerbahçe karşısında ise 2-0'lık avantajına rağmen 3-2 mağlup oldu. Siyah beyazlılar, son 5 mücadelede sadece Konyaspor'u 2-0 yenmeyi başardı. Eksikler. Fenerbahçe derbisinde kırmızı kart gören ve iki maçtan men edilen Orkun Kökçü ile sarı kart cezalısı Emirhan Topçu, Antalyaspor maçında forma giyemeyecek. Tedavileri devam eden Rafa Silva ve Necip Uysal'ın yanı sıra annesinin rahatsızlığı sebebiyle Brezilya'da bulunan Gabriel Paulista da Antalya kafilesine dahil edilmedi. Sergen Yalçın kulübede olamayacak. Siyah beyazlı takımda teknik direktör Sergen Yalçın, cezası nedeniyle Antalyaspor karşısında takımının başında yer alamayacak. Reklam Fenerbahçe derbisinin ilk yarısında kırmızı kartla tribüne gönderilen 53 yaşındaki teknik direktör, Antalya deplasmanında kulübede görev yapamayacak. Beşiktaş'ta yardımcı antrenör Murat Kaytaz'ın mücadelede Sergen Yalçın'ın yerine yedek kulübesinde siyah beyazlı takıma taktik vermesi bekleniyor. UDUOKHAI ceza sınırında. Beşiktaş'ta ligde 3 sarı kartı bulunan savunma oyuncusu Felix Uduokhai, ceza sınırında yer alıyor.
Süper Lig'de Corendon Alanyaspor, RAMS Başakşehir ve Galatasaray maçlarında sarı kartla uyarılan Uduokhai, Antalyaspor karşısında da sarı kart görmesi halinde 13 haftada Samsunspor ile oynanacak müsabakada forma giyemeyecek. Erol Bulut'un Beşiktaş'a karşı galibiyeti yok. Antalyaspor Teknik Direktörü Erol Bulut'un teknik adamlık kariyerinde Beşiktaş'a karşı galibiyeti bulunmuyor. Süper Lig'de Yeni Malatyaspor, Alanyaspor, Fenerbahçe ve Gaziantep FK'yi çalıştırdığı dönemde siyah beyazlılara karşı 11 kez rakip olan Bulut, 4 beraberlik ve 7 yenilgi yaşadı. Erol Bulut, Beşiktaş ile son olarak Gaziantep FK'yi çalıştırdığı 2022 ila 2023 sezonunda karşılaşmış ve mücadele 1 ila 1'lik eşitlikle sona ermişti.